Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Nisa. Bugün sizlerle birlikte P K X D uzay güncellemesini inceliyoruz. Fakat bu uzay güncellemesini ben birazcık sonradan çekiyorum. Nedeni ise aksilikler gitti. O yüzden şimdi çekiyorum. Şimdiden hoş geldiniz. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar yeni sallanan saç aldım. Bakın sallanan saçı da bedavaya nasıl alıyoruz onu göstereyim. Bugün arkadaşlar videomuzun konusunu söylediğim gibi galiba bitmiş ya da ee, ben göremedim. Arkadaşlar galiba yok gibi gözüküyor. Arkadaşlar şimdi en son videonun en sonunda bakarız. Bugün arkadaşlar inceliyoruz. Böyle gökyüzü falan, mosmor falan oldu. Çok güzel. Şimdi gidelim. Böyle yerler uzaydaki gibi şeyler oldu böyle. Taş diyelim mesela, taş gibi bir şey. Sonracığıma başka ne geldi bakıyoruz. Ee, sonra bakın şöyle bir zırh geldi, çok iyi. Bu üstüne çıktığım zırh. Bakın. Hadi arkadaşlar gidelim şimdi arkadaşlar. Bu arada okulda yirmi dört saat kalma videosu çekeceğim, haberiniz olsun. Çekmeye de bilirim ama biraz sesim kısıldı ya arkadaşlar. Ne? Bakın bu işaret ve uzay aracı ve mini o, tavşanın minik hali. Ne alaka arkadaşlar, yorumlara yazın, bu tavşan ne anlatmaya çalışıyor? Tavşan ağlıyor bir de. Evet arkadaşlar bakın böyle. Şimdi bir şey göstereceğim. Bu tavşan uzay şeylerini bulmaya çalışanlar için bir de burada.
Ama ben aldım böyle çıkınca buradaydı. Sallanan saçı çok istiyordum arkadaşlar ve sallanan saçlı bir paket geldi. Bak paketi de şöyle. Direkt aynısı bu arada, paketinin hepsinde sallanan saçı da kendinden hediye ediyorlar. Ya hediye değil de seksen elmas yeşil var ya arkadaşlar, şurada yeşil benim yirmi var, tabi ismini unuttum o yeşil şey. Galiba elmas mı ne işte. Elmasın. Evet arkadaşlar, benimki videom bu kadardı. Bugün gelin şurada dans edelim bari. Sonraki videom P K X D'de başka bir video olacaktır. Dediğim gibi okulda yirmi dört saat kalma videosu da çekebilirim. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bye bye. Bye bye.